Bir gündü bugün. Ben e, adaya geldiğimiz andan itibaren gözlemler yapıyorum. Yaklaşık bir buçuk ay oldu. Herkes eşit mesafede durmak istedim. Kimseye ön yargılarla gelip yanaşmak istemedim. Çünkü önceden bilgilerim vardı birçok insanla ilgili ama herkes eşit durmak istedim ve bu süreç içerisinde yaşadıklarım beni şok etti. Örneğin Sahra'ya herkesin içerisinde kardeşim dedikten sonra arkasından konuşan, hakaretler eden, Begüm'e bir gün öncesinde sen bizim e, tanıdığımız, gördüğümüz insan gibi değil misin, daha iyi misin deyip ertesi gün yüzüne, başkasının olayında yüzüne karşı hakaret edip arkasından Seda'nın kulağına ağza alınmayacak laflar söyleyen, sadece kendisini eleştirdiği için Hakan kardeşimize sosyal medyadan eleştirdiği için o eleştirilerden ders alacağı yerde ona hakaretler eden, arkasından küfürler eden ama yüzüne karşı, şimdi karşında etsene küfür, susan, iki yüzlü, yalancı, kindar bir insanla karşılaştım. Ben hayatımda ikinci defa birisine kötü diyorum, Turabiye. Ben hayatımda bu kadar kötü bir insan görmedim. Buraya birilerini kesmeye, doğramaya, biçmeye gelmiş. Yani ben gerçekten inanamıyorum. Bir insan olsun ki bu kadar bencil olsun, takım arkadaşına, yani kendi Taner'e diyor ki oyun içerisinde, ya Taner bu dokunulmazlık oyunu önemli değil. Ben yarın oynarım, sen bugün oyna. Bu ne demek? Bu biz dokunulmazız, bize hiçbir şey olmaz. Buradan herkes gidebilir ama biz burada kalıcıyız. Ben ödül oyununda oynarım.
Benim anlamadığım kullanmadığım şeyleri nasıl kullanabiliyor?
Tamam, hayır bir dakika şimdi. Bu bir tartışma, sen kendi kendine cevap verirsin.
Hayır Acun abi, kullanmadığım şeyleri yapıyor şu an.
Hayır cevap, hayır, cevap verebilirsin.
Ben hepsini duyduğum, kulaklarımda duyduğum şahitlerim var.
Bir dakika. Tamam bir dakika Hasan. Turabi sen normal cevap verebilirsin. Yani burası medeni bir ortam.
Acun abi ben onun arkasından da konuşuyorum, yüzüne karşı da konuşuyorum. Şimdi bana böyle gelip, gelip de şey konuşmasın, arkasından konuşuyormuşum da yüzüne karşı bir şey söylemiyormuşum.
Tamam kendini savunacaksın, sen konuşacaksın. Ben sana...
Savunacağım da Acun abi niye böyle terbiyesizlik yapıyor bu adam?
Haddini bil.
Hasan karşılıklı konuşmak istemiyoruz.
Tabii ki konuşalım ama e, terbiyesizlik.
Tamam.
Kullanmadığım kelimeleri kullanamazsın ama.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Olmayan bir şeyi kullan- konuşamazsın böyle dedi diye.
Ben her ben hepsinin karşı.
Hasan sen susuyorsun. Turabi sen de susuyorsun. Arkadaşlar. Şimdi bir kez daha söylüyorum.